O avradıyla neyle jandarma etmişmiş.
Kim?
Algıya Mıramat. Avradıyla coşmuş. Ben de şuna yukarı oduna geziyordum. Şuradan kendi yukarı dağırmanın ardında koyunu vardı. Yarın adamının oradan gidiyor bu, ben de yamaçtan yamaca çağırdım. O al diye dedim. Ulan ne diyor ne dedi. Ulan bıyık boyasını aradık bulamadık. Kappa <laughs> nereye koydun dedi. Ulan anasını avradım hissetti. Ben bıyık boyası derdimde. <laughs> Gel elime geçersen sana belli yok. Ya aradık bulamadık bıyık boyasını dedim. Nereye sakladın ya onu?
O zaman bıyık boyalar boyaması meşhur muydu?
Sana bıyık boyasını gösteririm ya orta dedi. O
Peki bıyık boyalı olmasa ne olurdu ki?
bıyığı boyardık beraber da onun, onun da canı sıkkın maalesef bunu konuştu.
O zaman da zerhoştu ya.
Ondan sonra bu bir günde böyle yukarı gidiyormuş.
Biraz da zerhoşluğu vardı o zaman.
Ben de aşağı geliyordum.
Evet.
Ulan bizim o şeyde karşılaştık. Ben siyezin içine atladım. Bir yerime vurdu abartı. Beni görünce güldü. Dedi ki ne? Hiç şey etmedi. Dedi. Ülkem geçti o zaman elime geçsene sana temiz bıyık var senin. Kalbinde de bir şey yok.
Ee,
Ee.